Birçoğunuz videoyu yanlış kaydediyorsunuz, hatta yanlış kullanıyorsunuz. Yaptığımız hata F P S değerleri. Çok büyük bir yanılgı var. Türkiye'deki çoğu kişi hala otuz kare çekim yapıyor. Aslında doğru olan yirmi beş kare çekim yapmak. F P S'te kullanılan iki farklı format tipi var. Birincisi N T S C, ikincisi ise P A L. Özellikle Amerika kıtasında N T S C formatı, Avrupa ve Türkiye'de P A L formatı kullanılıyor. Amerika'da N T S C formatında otuz ve katları şeklinde F P S'ler kullanılıyor. Yani otuz, altmış, yüz yirmi gibi F P S değerlerini kullanabilirsiniz. Ancak biz Avrupa'da ve Türkiye'de yirmi beş ve katlarını kullanıyoruz. Yani yirmi beş kare, elli kare, yüz kare olarak gidiyor. Siz bu P A L formatında çekim yapmazsanız özellikle televizyonlara çektiğiniz reklamlarda çok büyük sıkıntı çekersiniz ve bazı çekimlerinizde de bizim elektrik akımımız P A L formatına uygun olduğu için ışıklarda flicker dediğimiz böyle yanıp sönme ya da çizgiler oluşturma gibi videolarınızda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bunların en temel nedeni F P S değeri. Arkadaşlar videolarınızı bundan sonra otuz kare değil yirmi beş kare, altmış kare değil elli kare, yüz yirmi kare değil yüz kare çekin lütfen. Daha fazla bilgi için kanalı takipte kal.